Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda iki tane önemli konudan bahsedeceğiz. Bir tanesi C C Found, yeni bulduğum bir ön satış, oldukça potansiyelli olduğunu düşünüyorum. C C Found projesi nedir, ekibi nasıldır, LinkedIn'den girip inceledim, nasıl bir problemi çözüyordur? Riskli bir proje ama getirisi yüksek proje olduğunu düşünüyorum. Bunun için ona göre yatırım yapmak mantıklı olur. Aynı zamanda Holdex token biliyorsunuz yakın zamanda borsaya listelenecek. otuz Eylül ve bir Ekim'de Holdex'i nasıl cüzdanlarımıza çekeceğiz? Videoda da ondan detaylı bir şekilde bahsedeceğim. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. C C Found projesiyle başlayalım. C C Found projesi nedir, ne yapar buna bakacağız. Burada güzel video var arkadaşlar. iki dakikalık, gelip onu buradan sistemden izleyebilirsiniz. Oldukça güzel video yapmışlar. C C Found nedir, nasıl problemi çözüyordur? Buradan da gelip kendiniz inceleyip bakabilirsiniz. Gayet kısa bir şekilde iki buçuk dakikada anlatmışlar. Şimdi burada biraz daha indiğimizde arkadaşlar burada Telegram, Facebook, link, Twitter linkleri var. Buradan gelip YouTube linkleri var. Buradan gelip bakabilirsiniz. Aynı zamanda ekip hem white paper'ını hem e, üşenen arkadaşlar için, çünkü white paper'ı oldukça uzun yapmışlar. kırk küsür sayfa, ben inceledim. Bir de two pager, yani iki sayfalık bir doküman var. İsterseniz two pager'a gelip bakabilirsiniz. Mutlaka dediğim gibi bu ön satış projelere, riskli projelere gelip mutlaka siz inceleyin. Detayına bakın. İlla ben diyorum diye de başkası diyor diye ya da arkadaşınız diyor diye yatırım yapmayın arkadaşlar. Bu arada bu videoda bahsettiğimiz hiçbir şey önceki videolarda olduğu gibi yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Her zaman söylediğim gibi ön satış projeleri risklidir. Girin, araştırmanızı yapın. Kendiniz bu şekilde katılma kararınızı, yatırım yapma kararınızı verebilirsiniz. C C Found ne diyor arkadaşlar? C C Found aslında diyor ki şu an Google'da, işte Yahoo'da bir arama yaptığımızda önümüze çıkan içeriğin aynı zamanda istediğimiz bir içerik olup olmadığını bilmiyoruz ya da ne kadar sağlıklı olduğunu bilmiyoruz. Çünkü ben siteyi çok güzel bir optimize ederim işte search için, S E O için, S E M için önünüze çıkar ama aslında aradığınız şey olmayabilir. İşte mesela videoda diyor ki, bu yukarıda bahsettiğim videoda diyor ki genelde Twitter'da işte ya da Facebook'ta ya da Google'da önünüze düşen şeyler genelde işte, e, güzel kedi resimleri ya da meme'ler, e, insanların caps'ler takip ettiği ama aslında sizin aradığınız, size bir şeyler katacak içerikler onlar değil. Onlar eğlence olarak güzel ama siz daha çok, başkaları daha çok tıklıyor diye, ediyor diye size, e, arama motorları bunları gösteriyor diyor. Ama aslında esas aradığınız bilgi, işte finansal bilgi arıyorsanız ya da işte genel bilgi, genel kültürle ilgili bilgi arıyorsunuz, tarih, coğrafyayla ilgili bir şey arıyorsanız önünüze çıkacak şeylerin doğruluğundan emin değilsiniz. Yani Google diyor ki size ne kadar Google'a göre optimize etmiş, nasıl güzel reklam vermiş bir siteyi, ona göre önünüze çıkarırım diyor. Yani gidip de bir garanti yok Google'a yazdığınızda en doğru kaynağı size çıkaracağını. C C Found ekibi de diyor ki biz bunu çözeceğiz diyor. Tabii ki zor. Yani kolay bir şey değil. Yani Google'ın, Yahoo'nun olduğu yerde onlara rakip bir şey çıkarmak zor. Ama, e, düşünce güzel. Yani deneyip görmek lazım nasıl olacak. İlla C C Found'un Google kadar büyük olmasına gerek yok. Daha küçük olabilir. Daha küçük çapta olabilir. Gene, e, başarılı olmayacağı anlamına gelmez bu. O nedenle arkadaşlar ben kendim yatırım yapacağım. Yatırım Perşembe günü Türkiye saatiyle on üçte başlıyor. Yani Perşembe günü öğlen birde arkadaşlar yatırım açılacak ve belli bir süre açık kalacak. Burada dört gün diyor. dört günün sonunda da bitecek. Farklı fazlar yapmışlar. Ön satış sürekli açık değil. Ön satışa katılmak için belli fazları yakalamanız gerekiyor. Ve fazlar anladığım kadarıyla dört gün sürüyor. Birazdan önceki fazlarda nasıl yatırımlar aldığına bakacağız. Ama tabii ki proje gene erken bir aşamada ama tabii ki en erken aşamadan da girmedik. Biraz daha riski düşük olduğunu düşünüyorum en başta girmeye göre. Şöyle diyor, yatırım yapan insanlar arasından bir sıralama yapacak ve bu yatırım yapan insanlara da ona göre bonus token dağıtacağından bahsetmiş. İşte on bir ile yüzüncü kişi arasında yer alırsanız yatırım yapan, ama bu tabii ki yatırım miktarına göre benim anladığım. Burada yüzde beş bonus alıyorsunuz. Eğer sekiz ile on arasındaysanız, yani en çok yatırım yapan sekiz ile on kişi arasındaysanız yüzde otuz bir bonus alıyorsunuz. yedi ile dördüncü arasındaysanız yüzde kırk alıyorsunuz. bir ile üçüncü deseniz yüzde elli bonus alıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi round bir, round iki, round üç, round dörtteyiz şu an ve otuz Eylül'de açılacağından bahsetmiş. üç Ekim'e kadar sürecek dört günlük bir süreç ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Roundlar ilerledikçe, yani fazlar ilerledikçe verilen bonus tokenlar düşüyor. Bu şekilde daha önce girenleri de bu şekilde aslında motive edip, e, ödüllendiriyor ekip. Aşağı indiğimizde diyor ki token'ın fiyatı her roundda aynı. Bu güzel bir şey. Yani roundlar olarak her fazla artmıyor token fiyatı. sıfır sıfır beş dolar. Birinci roundda da işte dördüncü roundda da sıfır sıfır beş dolar olacak. Sadece ne oluyor? İlk ona verdiği, e, bonuslarda biraz düşüş sağlıyor. Onun dışında başka bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi ilk turda on dört milyon, ikinci turda elli milyon, işte üçüncü ve dördüncü turda ellişer milyon token olacağından bahsetmiş. Daha sonra siz de arkadaşlarınızı bu yatırım yapmaya ikna ederseniz de eşinizi, dostunuzu, onların girdiği kısımdan da yüzde onluk bir bonus veriyor. Bu şekilde de pazarlama faaliyetlerini götürüyor. Kulaktan kulağa pazarlamak istiyor aslında. Ee, daha böyle mikro influencer tarzında pazarlamak istiyor. Referans linkinizi paylaşarak siz de arkadaşlar, eşinizin, dostunuzun yaptığı yatırımdan yüzde on kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda newsletter'ı var. Yani size mailing gelebilir. Buna bakabilirsiniz. Buraya subscribe edebilirsiniz. Peki ön satışa nasıl katılacağız diye sorabilirsiniz. Ön satışa katılma linkini videonun açıklamasına bırakıyorum size kolaylık olsun arkadaşlar. E, videonun açıklamasındaki linkten girip, e, yerinizi alabilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Perşembe günü öğlen birde de alım açılacak. Yani ön satış başlayacak. Orada girip alabilirsiniz. Ne kadar hızlı biter bilemiyorum, ne kadar talep olacak ama önceden yerinizi alıp şimdiden kayıt olup ve aynı zamanda e, kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor. K Y C'yi. İki tane aşama var. Birinci aşamayı yapsanız yeter. Çünkü arkadaşlar birinci aşama on beş bin euroya kadar, ikinci aşama on beş bin euronun üzerinde yatırım yapacak insanlar için. on beş bin euronun üzerinde yatırım yapacağınızı düşünmüyorum. O nedenle birinci aşama, e, K Y C yapmanız yeterli arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. E, daha sonra ne yapacağız? Perşembe günü öğlen birde geleceğiz. Buradan istediğimiz kadar satın alacağız. Nasıl satın alacağız? Ben MetaMask'imi bağladım. Buradan gelip Payment Method seçeceğiz. Burada gördüğünüz gibi MetaMask opsiyonlarından bir tanesi yatırım yapmak için. Aynı zamanda prepaid wallet, daha yani ön, önceden ödenmiş bir cüzdan, işte anında ödeme olarak yer almış. İşte herhalde bir coin gönderme olabilir ya da MetaMask üzerinden. Ben MetaMask üzerinden alırım diye düşünüyorum. İşte B N B, Bitcoin, Ethereum tarzında alabiliriz. Ona da bakacağız arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Ama sizin yapmanız gereken şu an ne? Videonun açıklamasındaki linkten direkt gelip buraya, e, üye oluyorsunuz, kayıt oluyorsunuz. Daha sonra K Y C'nizi yapıyorsunuz. Daha sonra Perşembe günü öğlen birde de isteyen arkadaşlar ön satışa katılabilir. Burada önümüzdeki yatırım aşamalarını bahsetmiş. Bir de geçmiştekiler var. Geçmiştekilere baktığımızda arkadaşlar çok önce başlamış ekip çalışmaya. Ve burada ne kadar aslında az yatırım almışlar. Bakın on bir bin dolarla başlamış ekip. Ne zaman yapmışlar bunu? on sekiz Haziran iki bin yirmi bir. Yani Haziran'da başlamışlar ve on altı kişi satın almış, gördüğünüz gibi on altı offer gelmiş ve on bir bin dolar. Burada ne kadar almışlar arkadaşlar? Burada iki bin dört yüz seksen dolar almışlar. Bu şekilde ekip aslında adım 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 aldığı yatırımları Ne yapmış? Geliştirmeye, projeyi geliştirmeye, ekibi büyütmeye harcamış, pazarlamaya harcamış. Bu şekilde ilerlemiş. Önümüzdeki şu an olan da dördüncü faz. Dördüncü fazda arkadaşlar buradan baktığımızda daha başlamadığını söylüyor. elli milyon Found token'ın satılacağından bahsetmiş. Ve buradan ne yapacağız? Gelip aslında buy diyeceğiz. Yani satın al diyeceğiz zaman geldiğinde. E, bu şekilde bahsedelim. Ben aynı zamanda C C Found'un dediğim gibi white paper'ını da okudum. White paper kırk altı sayfa arkadaşlar. Yani ilginizi çekerse okuyun ya da ilginizi çekmezse iki sayfalık dediğim two pager'ı göz atın. Burada, e, proje zor ama projeyi şöyle bir albeni yapmışlar. Ne demişler arkadaşlar? İlk başta kriptolar üzerine başlayacağız. E, bu arama motoru, yani bu çıkaracakları C C Found adlı ürün, bir web sitesi işte Google gibi. De-, demiş ki kripto paralar üzerine olacak ve Lehçe olacak. Yani Lehçe biliyorsunuz Polonya'nın resmi dili. Lehçe olacak. Yavaş yavaş başlayacağız demişler. İşte elli bin tane mesela kripto kelimesi aranacak ve bu aramaları biz öğreneceğiz. Aramalara göre içerik hazırlayacağız. İçerik yükleyeceğiz. İnsan aradıkça işte içerikleri zenginleştireceğiz, öğreneceğiz. Daha sonra kriptolardan yatırıma geçeceğiz. Biraz daha finansı alanında adım atacağız. Biraz daha genişleyeceğiz. E, Lehçenin üstüne bir de e, İngilizce gelecek. Daha sonra tüm konulara ve dünya çapına açılacağız diye üç aşamada ekip kabataslak burada yer vermiş. Yani kolay proje değil, zor proje. Olur mu? Olabilir ama ihtimal çok yüksek değil. Çünkü zor proje. Yani Google'ın, Yahoo'nun olduğu yerde bunu yapmak zor. Ama tabii ki belli bir aşamaya kadar büyür. Sadece Avrupa içinde olur. İşte sadece Polonya artı İngiltere'de olur. Neyse, o nedenle yatırımımızın gene atıyorum gidip de yüze katlanmayabilir. Belki beşe katlanır, belki ona katlanır. Ben de bir miktar yatırım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Soran arkadaşlar oluyor ne kadar yatırım yapmak istiyorsunuz diye, sizi etkilememek için söylemiyorum. Ama ben genelde beğendiğim proje beş yüz dolarla bin dolar arası girmeye çalışırım. Tabii ki elimizde çok iyi proje, işte bilindik proje varsa mesela ne bileyim işte CoinList'teki ön satışlar ya da Gate nokta i o'daki ön satışlara tabii ki elimizde üç bin dolarlık girebilsek, beş bin dolarlık girebilsek girebilir ama limitliyorlar biliyorsunuz. Ya ben genelde ön satışa beş yüz dolar, bin dolarlık girmeye çalışıyorum inandığım projelere. Kanalımda yer verdiğim projelerin hepsine de giriyorum arkadaşlar. E, ama dediğim gibi herkesin e, bütçesi kendine, yani beş yüzden daha da fazla girebilirsiniz. Gidip elli dolarlık da girebilirsiniz ama böyle projelere bence riskli. O nedenle gireceğiniz minimumla, unutabileceğiniz parayla, sizi etkilemeyecek parayla girmeniz en mantıklısı olacağını düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Kendi yatırım kararlarımızdan bahsediyoruz e, bu videoda. Daha sonra ekibe geldim arkadaşlar. Ekibe baktım. Nedir ne değildir. Bunlar gerçekten var mı? Piotr Michalak gördüğünüz gibi C C Found'un hem e, kurucusu hem de C E O'su. Buradaki aktivitelerine bakıyoruz. İşte bin üç yüz beş tane takipçisi var. Daha önce nerelerde çalışmış? iki yıldır, hatta iki yılı aşkın zamandır burada hem founder hem yani kurucu hem de C E O olarak çalışıyor. Daha önce de kriptografide co-founder olarak çalışmış İngiltere'de. Bu şekilde aşağı doğru ilerleyebiliriz. Daha sonra P R manager'ına baktım. Yani P R müdürü kim? Carolina Szapiro. Burada baktığımızda da gene gerçek insan arkadaşlar bunlar. Yani fake profiller değil. Hatta aşağı doğru indiğimizde biraz daha işte business modelini anlatıyor. Neler yapacağını, işte ne diyor burada arkadaşlar? Eğitimler vereceğinden bahsediyor. Eventler yapacağından bahsediyor. İşte pazarlama aktiviteleri olacak. Kitaplar olacak bu platformda diyor. İşte e-kitaplar, podcastler olacak, webinarlar yapacağız gibi gibi Burada anlatıyor. Aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar burada ekibi detaylı bir şekilde yer vermişler. Hem yönetim ekibi, işte burada C E O'su, co-founder, product owner yani ürün sorumlusu, işte C E O'su, C T O'su burada detaylı bir şekilde size gelip hepsinin LinkedIn'lerine koymuşlar. Girip arkadaşlar rahat bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda pazarlama ve iletişim ekibi de var gördüğünüz gibi. Bunları da girip inceleyebilirsiniz. Ben baktım, bunlar gerçekten var arkadaşlar. Gerçek insanlar. Onun için ekibin büyük olması, bu kadar açık bir şekilde söylemeleri beni açıkçası ekibe karşı ve projeye karşı ikna etti. E, aynı zamanda burada açık bir şekilde söylemişler arkadaşlar. E, token'ın adresi bu. Scam mesajlardan uzak durun demişler. Buraya da e, ekip büyük bir şekilde yazmış ana sayfasına. Bu şekilde gelip bunu da inceleyebilirsiniz. Şimdi token metriklere baktığımızda ne gösteriyor? Diyor ki yüzde ellisi ön satıştan satılacak halka, yüzde on beş buçuğu issuer'lara yani ilk başta çalışanlara, yüzde yirmisi sponsorlara, yüzde on beşi de private sale'a. Demişler yüzde altmış dördü coinlerin şu an satılık, yüzde otuz beş buçuğu satılık değil diye e, bahsetmişler. Buradan dediğim gibi takıma, işte coinleri nasıl dağıtacaklarına gelip inceleyebilirsiniz. Roadmap'i nedir ne değildir. Burada gelip inceleyebilirsiniz. Ekip önümüzdeki sene yani iki bin yirmi ikinin arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikinin birinci ve ikinci çeyreğinde borsa listelemelerinin geleceğinden bahsediyor. Üçüncü çeyreğinde de var. Gördüğünüz gibi C E X listing var. Burada da önümüzdeki yılın planını güzel bir şekilde açıklamışlar. Dediğim gibi ne yapacağız? Perşembe günü öğlen birde buraya geleceğiz ama öncesinde hem üye olmamız gerekiyor, siteye kayıt olmamız gerekiyor. Hem de K Y C'mizi tamamlamamız gerekiyor. Aynı zamanda C C Found'un Twitter'ına da bakabilirsiniz arkadaşlar. C C Found'un Twitter'ında buradan gelip Telegram chatlerinde inceleyebilirsiniz. Buradan gelip ekibe sorular da sorabilirsiniz. Yani girin araştırın arkadaşlar. Güzel sorular sorun. Gidip de böyle F U D yaymayın. Çünkü birçok arkadaşımız Telegram grubunda banleniyor. Yani bir projeye yatırım yaptığınızda, yatırım yapacaksınız diye böyle kötü konuşmanıza gerek yok. E, Telegram gruplarına girip normal sorularınızı sorabilirsiniz. Ya ben hiçbir Telegram grubundan banlenmedim şu ana kadar. Güzel bir şekilde e, sorularını sorduktan sonra ekip elinden geldiğince yanıtlamaya çalışıyor. Yani genelde bir art niyet görmedim ben ekiplerde arkadaşlar. Bundan da bu şekilde e, bahsedelim. Gelip siz de inceleyin dediğim gibi. E, bu proje güzel proje. Ben girmeyi planlıyorum. Ayrıca birçok arkadaş Holdex'i sordu. Dedi ki Holdex hocam e, nasıl tokenları çekeceğiz? Ne yapacağız? Direkt otomatik MetaMask'imize gelmiyor. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, böyle mail geldi bana. Yani tüm Holdex yatırımcılarına geldi. Ben de Holdex yatırımım olduğu için bana da geldi. Burada Holdex e, gördüğünüz gibi token nokta holdex nokta finance adresine giriyorsunuz ve buradan adım adım size anlatıyor ne yapmanız gerektiğini. İlk başta işte e-mailinizi yazıyorsunuz. Daha sonra size bir Holdex I D var, U D ile başlayan, yani U D ile başlayan, onu giriyorsunuz sitedeki. Daha sonra e, MetaMask cüzdan adresinizi giriyorsunuz ve Holdex tokenlarınız MetaMask'inize geliyor. Bu kadar kolay. Siz de mutlaka bu maili almışsınızdır. Almadıysanız da dediğim gibi token nokta holdex nokta finance adresine girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen dikkat edin, dolandırıcılara parayı kaptırmayın. E, size bir şifre gönderecek Holdex, onu paylaşmayın kimseyle, sadece bu siteye yazın gibi arkadaşlar uyarıları da yapmak istedim. Umuyorum video yararlı olmuştur. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Güzel vakit geçirmişsinizdir. Ee, yine aklınıza takılan sorular olursa videonun altına mutlaka yazın. Şimdiden izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.